yirmi bir Kasım Cuma. Kendileriyle evlenilmesi haram olan kadınlar kimlerdir? İnsan türünü sudan yaratıp onların arasında soy ve sıhriyet bağı kuran da O'dur. Rabbin üstün kudret sahibidir. Dinimiz bazı kadınlarla evlenmeyi yasaklamıştır. Bunlar anne, anne veya baba tarafından olan büyük anneler, kız, oğlan ve kızın çocukları yani torunlar, kız kardeş, kız ve erkek kardeşin kızları, hala, teyze, eşin annesi, kendisiyle birleşilen eşin başka kocasından olan kızı, oğlun eşi, evlilikleri devam ettiği sürece eşin kız kardeşiyle teyzesi ve halası, eşinden ayrılmadan bunlarla evlenemez, puta, ateşe, yıldıza tapanlar. Kadın olsun erkek olsun müşriklerle evlenmek yasaklanmış, ancak Müslüman erkeklerin ehli kitap kadınlarla evlenmelerine izin verilmiştir. Başkalarının nikahında bulunan kadınlar, süt anne, süt kız kardeş, süt hala, süt teyze de evlenilmesi haram kılınanlardandır. Kur'an'da sizi emziren süt anneleriniz, süt kız kardeşleriniz size haram kılındı buyrulmuş, Hazreti Peygamber de bu hükmü nesep sebebiyle haram olanlar, süt emme sebebiyle de haram olur diye açıklamıştır.